Canlarım benim, canlarım. Benim canlarım. Benim aşklarım, aşkım Ereğli. Aşkım Ereğli. Sizleri seviyorum. Sizleri seviyorum. Sizler de bana olan sevginizi oylarınızla bir kez daha ispat ettiniz. Allah hepinizden razı olsun.
Karadeniz Ereğli'de CHP'den %45 oy alarak 6. kez başkanlığa seçilen Halil Posbıyık belediye binasına gelerek halka seslendi. Destekleri için Karadeniz Ereğli halkına teşekkür eden Başkan Posbıyık, "Güçlü desteğinizle 6. kez belediye başkanı seçerek beni Türkiye'de en kıdemli belediye başkanı yaptınız. Sizlere şükranlarımı sunuyorum. Ereğli'mizde hizmetimize hep birlikte devam edeceğiz" dedi.
Büyükşehir Belediye Başkanı hocamız Büyük Erşen yarışmadan çekildiği için Türkiye'nin sizlerin oylarıyla, sizin sayesinde en kıdemli belediye başkanı olduğum hepinize şükranlarımı sunuyorum. Halktan yana olmasaydım, sizlerden yana olmasaydım beni 30 senedir belediye başkanı yapmazdınız. Allah razı olsun diyorum. Allah'ın izniyle bundan sonra yolumuz açık. Aynen hızlı bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Hepiniz sağ olun, var olun. Sevgi, barış, dostluk. Zaferimiz kutlu olsun, hayırlı olsun.